Rutubetli duvarların kör karanlığında saklı kalan umutları yazdım be usta. Hiç geçirme aklından, hep unut dedin de en olunmadık vakitlerde hep geliyordu aklıma. Gelenleri peş peşe yazdım be usta. Yüreğim sürgünde, gönlüm çaresiz. Yok desen de bugün yine o geçti içimden habersiz. Düşlerim yorgun, yarınım belirsiz. Yine düştü gönlüm o hayırsız. Takılma desen de takılıp kaldığım son nokta be usta. Yoruldum usta, yoruldum artık. Hayat gazelleşip döküldü. Güneşin hiç gülümsediğini göremedim. Paslandı bak dilim daha kırkımda. Mezatlarda boylu boyunca, pazara çıkarılıp satılsam da sana hiç ihanet etmedim. İhanet etmedim be usta.
Dilim sustu, gözlerimde mapus. Umutlarımı hiç sorma, payıma düşen koskoca bir susuş. Hani hep senin söylediğin o sözün var ya, o sözünü hiç unutmadım. Unutmadım be usta. Sen bitti demeden bitmez derdin ya. Şerefine tanık olamasam da bu yalan düzenin şerefsizliğine çok şahit oldum. Yoruldum artık, bitti be usta. Yoruldum artık, bitti be usta. Bitti be usta. Bu nasıl sevdaydı, nasıl ayrılık? Gözlerin kal diyor, gülüşün git. Satılık değildi bendeki ümit, gözlerin kal diyor, yüreğin git. Yalan sözlerine avunup kandım, ayrılırken geri dönersin sandım. Helal değil hakkım, sevdamı çaldın, gözlerin kal diyor. Sözlerin, sözlerin, sözlerin git.
Gönlümdeki sevdan tam bitti derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Kalbimdeki yara ey oldu derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Bitmeyen şu çilem nedendir neden? Aşk ferman dinlemez bilmem ki neden. Maziye hayale tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Maziye hayale tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma.
Zamanı gurur say, de ki haksızdım, elbet ki senin de yıkılır tahtın. Bunca yıldır bana yaşattıkların, gözlerin kal diyor, gözlerin kal diyor, anılar git. İndirdim duvardan artık resmini, doladım şiire hain ismini. Vuslata bıraktım sahte cismini, gözlerin kal diyor, gözlerin kal diyor, gülüşün, gülüşün git.
Ne yapsam ne etsem acım dinmiyor. Sen gittin gideli yüzüm gülmüyor. Diyemem derdimi kimse bilmiyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Bitmeyen şu çilem nedendir neden? Aşk ferman dinlemez, bilmem ki neden. Maziye, hayale tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Maziye, hayale tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma.
Bir satır gönlümün romanı yeter. Şairin dilinde acılar biter. Hançeri, hançeri bu yara seni kül eder. Gözlerin kal diyor, gözlerin kal diyor, şiirler git. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir akşamdan tüm yüreği güzel dostlarıma kucak dolusu selamlar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Hangi ana dilde anlatılır ise anlatılsın sevda. Sevdanın adı eğer insansa yüreklerimizden yarınlarımıza taşıdığımız o güzel duygularımızın hiç eksik olmaması adına niyet edelim, sebat edelim, sabredelim, yüreğimizdeki güzellikleri birbirimize güzellikleriyle ikram edelim inşallah sevgili Mine Önder. Eyvallah Hanife Ok, çok teşekkür ederim. Zeynep sağ olasın. Sevgili Cihan Karadere çok teşekkür ederim. Gülhan Akçal eyvallah. Sağ olasın, var olasın. Ünzülü Ayhan eyvallah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Niyet edelim, sebat edelim, sabredelim. Yüreğimizdeki güzellikleri birbirimize güzellikleriyle ikram edelim inşallah. Bu akşam her şey yolundadır diye umut ediyorum. İkram edelim, edelim ki kötülüklere güneş doğmasın can dostlarım benim, yüreği güzel candan dostlarım benim. Bakalım hançerinin hançerisinden bu akşam dostlarına neler var? Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? Her şey yolunda mı? Bizi sorarsanız biz biraz daha iyi olacağız inşallah. Bir gece hüzün sararsa yüreğini, aklın bedenini sorguladığı zamanlarda gelmek isterim. Şimdi uzak tut benden kendini, uzağım zaten sana çok uzak. Ne bu isyan, ne bu feryat diye sakın sorgulama. Sorma sakın kuşkulu gecelerimin kapalı perdeler arkasında yazdıklarını. Aslında ben sana kalbimi değil, hayatımı verdim de sakladığın ihanetin çığlığını hiç hesaba, hiç hesaba katmadım. Hesaba katılmayan feryatlar, çığlıklar, hüzünler, acılar, kederler değil mi? Hepimizin hayatında bunlardan fazlaca var maalesef. Rabbim inşallah yüreğimize güzellikleriyle ikramda bulunsun o güzel Allah. Satırlarımı süsleyen yürek sızım, sana yazdığım bu son şiir. Elimde bir dal sigara, gözümde iki damla gözyaşı. Titrek bir ses, yarım yamalak cümleler. Bakışların sürüklerken yalnızlığa, her bir acı sözün itti beni dibi olmayan karanlıklara. Sana söylemeye cesaret edemediğim kelimeler son kez saplanacak yüreğime. Son kez ellerim titreyecek sana yazdığım cümlelerde. Gözyaşlarım son kez karışacak mısralara. Hüzünlü heceler son kez dökülecek yüreğimden dilime. Sana yazdığım ey vefasız sevdiğim bu son şiirimde. Son şiir nasıl güzeldir değil mi böyle insanın bilmediği bir sonu anlatması. Siz de böyle bazen kendi içinizde, kendi dünyanızda böyle bilmediğiniz, bilemediğiniz veya çok farklı karşılaştığınız bir sonu anlatıyor musunuz kendinize, soruyor musunuz? Yabancıyım yaşadığım bu şehre, yağmur taneleri esir alıyor beni, sokaklar yabancı. Sonra her şey yeniden seninle başlıyor. Beni izleyen birileri var fark ediyorum, buraya ait olmadığımı biliyor gibiler.
Kirpiklerimi bıraktığım yaşamamak telaşı benim değil aslında. Küsmüş bu şehrin caddeleri bana, düğümlenmiş yüreğime bilinmezlikler. Güzel bir düş kadar zıt mıydık bilemedim ki bu şehre. Bazen her şey olmak istiyorum ama hiçbir şey benzemiyor sana. Sığamadık nedense bu şehre. Çiçekler küsmüş, ağaçlar gölgeleyemiyor güneş. Kaç yol gider ki bir kalbe, aynı şehirde, aynı yüreğe yürüyemedik işte. Sevmek zor zanaat olsa gerek, kırılgan cümlelerimde saklıyorum seni. Sensiz yaşamak yasak bana bu şehirde. Şimdi korkmadan gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum sensizliğe, sessizliğe. Vay. Haydi bakalım bir kulak verelim o zaman, şöyle bir hüzünlenelim, şu ömrümü bir dinleyelim bakalım ömrümüzden neler geçmiş gitmiş. Güneşim, ışığım, hayatımın anlamı diyor Ünzül Ayhan ablam benim. Kimdir o abla ya? Benden bahsetmiyorsun herhalde değil mi abla? Benden bahsetmiyorsun herhalde abla değil mi? Ben o kadar çok şeyi bir anda bir arada tutabilecek bir adam değilim ya. <laughs> Haydi bakalım bir kulak verelim.
Bakmayın suskunluğuma benim. Dertlerin dibinde, isyanların arefesindeyim. İçimde kopan onca fırtınaya rağmen hala susuyorsam, bilin ki sitemim sizlere değil. Benim kavgam söküp atılası yüreğimledir. Öfkem inandığıma değildir. Herkesi kendim gibi bilen vicdanıma yanarım ben. Sanmayın ki bu devran böyle sürüp gidecek. Namludan çıkan bir kurşun gibiyim ben. Bunu gün geldiğinde beni yıkanlar da görecek. İçim sessiz çığlıklarla doludur benim. Yarım kalan sevdalarla yüklü bir ömrüm. Laf anlatamadığım deli bir gönlüm ve de sorulacak hesaplarla doluyum ben. Sanmayın ki unuttum. Ben sadece sustum.
Güz mü geldi rengin soluk, ne tez yaprak döktün ömrüm. Hep ağlarsın boynun bükük, boynun bükük. Gözyaşın derya mı ömrüm, ömrüm, ömrüm.
ömrüm, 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 ömrüm. Ne tadın ne de tuzun var, ne yaşamakta gözün var. Bülbül gibi güle figan etmekten ne çıkar ömrüm, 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 ömrüm.
Sanmayın vazgeçtim, sadece sineye çektim. Bir gün gelecek gözyaşlarımın hesabı sorulacak. O gün yıkılan umutlarımın, kaybolan hayallerimin ve giden yıllarımın da tek tek hesabı sorulacak. Şimdilik susuyorum, lakin unutmayın, ilahi adalet bir gün mutlaka vuku bulacak ve işte o gün, ve işte o gün yer yerinden oynayacak, oynayacak.
Her kuşun bir yuvası var, hele bak ne sevdası var. Yaşamaya hevesi var, hevesi var. Neden tadın kaçtı ömrüm, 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 ömrüm. Alem gülüp eğleniyor, kendine sultan arıyor. Seni gören deli diyor. Yataksız yorgansız ömrüm, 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 ömrüm.
Bergüzar verseydin yırtık resmini, saklardım koynumda ölene kadar. Gönül defterime yazmış ismini, unutamam Rabbim silene kadar.
Karlı dağ ardında candan vareste, ölüm döşeğinde en son nefeste. Gözlerim kapıda, kulağım seste, beklerdim yolunu gelene kadar. Çıkarmam aklımdan, unutmam seni. Sen de unutama seni seveni, yüreğime ince sızı vereni, arardım gurbette bulana kadar. Bir ipek mendili hatıra versen, zülfün tellerinden içine dürsen, ucu yanık mektup ile göndersen, meraktan çatlardım alana kadar. On yedi yaşında sevdana düştüm, aşkın ateşinde kavruldum piştim. Bir bilsen ben seni nasıl sevmiştim, çile deryasına dalana kadar. Aslı mı Şirin mi Leyla mı adın, merhamet etmedin hiç acımadın. Bana cefa etmek miydi muradın, vadem yetip ömrüm dolana kadar. Ne halden anladın ne yoldan bildin, ne beni çağırdın ne kendin geldin. Keskindeyken sen hiç böyle değildin, gözüme bakardın gülene kadar. Bir kuru hayalin ardından koştum, dereleri geçtim dağları aştım. Kırk sene peşinde boşa dolaştım, mecalim kesilip kalana kadar. Mesken mi tuttun yar gurbet elleri, haber getirmedi seher yelleri. Gönlümde besledim gonca gülleri, mevsim hazan olup solana kadar. Hangi dağ ardında nerelerdesin, gelmiyor haberin duyulmaz sesin. İçime işlemiş ılık nefesin, bağrımın başını delene kadar. Hasretin içinde onulmaz yara, cehennem kesilir sensiz Ankara. Ölürüm ben bu kış çıkmam bahara, sen gelip derdimi bilene kadar. Şu berbat halime merhamet eyle, kırk yıldır derdinden deliyim böyle. Ya bir mektup gönder, ya selam söyle, Azrail kapımı çalana kadar. Şifreli şifresiz mi bu mektup? Anlamazsan ablana sor okutup. Getirir keskine kolundan tutup, baba ocağına sılana kadar. Eline alınca pulsuz zarfı, görünce tanırsın belki hurufu. Yırtıp atma hemen oku mazrufu, ağla saçlarını yolana kadar.
Mektup derken şiir oldu bak gene. Ateş düşer okuyunca sinene. Vicdanın var ise anlat annene, duyurma teyzene, halana kadar. İnsafın yok, vicdanın yok yar senin. Ne zaman bitecek garezin kinin? Musalla taşında İdris Nebi'nin yetiş namazını kılana kadar. Vay ki vay. Musalla taşına yetiş diyor he. Ne sevdalar ne sevgiler var değil mi? İnsanların hepsinin hayatlarında böyle ne garip garip şeyler var can dostlarım. Valla öyle e, dün akşamki yayınımızda da ses tellerimi biraz fazla yormuşum, zorlamışım kendimi. Böyle hiç şiir okumadan şöyle karşılıklı baksak birbirimize olur mu şöyle? Siz oradan bana baksanız böyle fon müziği eşliğinde ben de böyle buradan sizin bana baktığınızı hissetsem olur mu? <laughs> Allah'ınıza kurban sizin ya. Niyet edelim, sebat edelim, sabredelim. Sevgili Zeynep, Kars'a kar yağmıştır. Gitmiyor musun bu aralar Kars'a ya? Vallahi şimdi Kars nasıl güzeldir ya, değil mi? Memleketimizin her tarafı ayrı bir güzel değil mi? Ayrı bir güzellikleri var, ayrı bir hoşnutluğu var. Ben bu umre yolculuğunu hazırlanmaya başladıktan sonra da böyle yüzüme ekstra bir nur daha geldi sanki. Şöyle ekrandan öyle görüyorum. Cihan ne dersin ya? Ee, evet. Vallahi şimdi Kars çok güzeldir yani. Kars oralar güzeldir yani Zeynep. Rabbim hayırlı yolculuklar nasip eylesin inşallah. Evet, can dostlarım benim, yüreği güzel can dostlarım. Turnalarla haber saldım aldın mı değil mi? Nasıl güzel gökyüzünde sessiz uçan turnalar. Bir selam eyleyin nazlı yarime. Ciğerimi gamla keder bürüdü, yar nefesi derman olsun gönlüm.
Öyledir değil mi? Kars çok güzel diyor. Gidince dönmek istemiyorum. Ha, vallahi öyledir adamın memleketi değil mi? Cihan dostum sağ olasın, var olasın. Ünzile ablam eyvallah. Mine Önder çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Vallahi herkes kendi kalbindekini ikram ediyor değil mi birbirine? Bizler de kendi kalbimizden geçenleri böyle ikram etmeye özen gösteriyoruz inşallah. Can dostlarım, Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Rabbim gönlünüzden, yüreğinizden ne geçiyorsa onu nasip eylesin. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. İnşallah. Niyet edelim, sebat edelim, sabredelim. Yüreğimizdeki güzellikleri güzellikleriyle birbirine ikram edelim. Sevgili Zeynep, eskiden böyle at e, resimleri koyuyordun. At resimlerini koyunca emojilerini diyordum herhalde bu Kars'a yolculuk var diyordum. Ona istinaden sordum. Ona istinaden sordum can dostum benim. Efendim hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Saygıyla. Katılan dostlarımın hepsine şükranlarımı gönderiyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan yürekten dostlarımsınız. Aslında böyle bu yayını hazırlamışken böyle öbür taraftan da devam etsek ne etsek. Ama boğazım çok kötü. Neyse. Fazla biraz dinlenelim, dinlenelim, dinlenmek en iyisi. Selametle kalın inşallah. Sevgili Gülhancan, evet bitti. Evet. Atlar, ben de atı çok severim vallahi sevgili Zeynep, sağ olasın. Sevgili Mine Önder, sevgili Ünzül Ayhan, sevgili Hanife Ok, ee, sevgili Cihan Karadere, Zeynep, Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan yürekten dostlarımsın. Selametle kalın inşallah, sevgilerimle.